Arkadaşlar bugün size yepyeni balık aldım. Böyle bir tane dişi kılıç, bir tane moli. Şöyle alacağım. Alayım arkadaşlar, ben koyayım. Balıklarda bir şey olmasını istemiyorum. Bakın burada. Hemen alıyorum şöyle. Bir alabilirsem tabii. Balığı da sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Bunu da yaptım bugün. Şöyle hemen bu suyu da dökelim kabımıza. Yani çıkardım, alıştırdım bu arada. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Şurada büyük bizim yavru yapacak molimiz. Bakın şurada biraz. Bakın burada. Diğer molimiz ise burada. Burada. Normalde burada. Şöyle bir şeye baktım. Yavrular büyüdü arkadaşlar. Işığımı da yakayım şuradan. Güçlü bir ışık. Arkadaşlar ya da ben şunu alayım böyle koyayım. Şöyle. Arkadaşlar niye durdurdum? Hem elimi yıkadım hem de nasıl desem, hem de ışığı yani hem de yani bir şeyler yaptım işte. Hem de buraları temizledim. Heh. Mollilerimiz arkadaşlar bayağı büyüdü şöyle gördüm. Arkadaşlar ben belki bunları satabilirim. İyiyim tabii bu halde satamam. Bu halde gönderirsem ölür. Ama arkadaşlar mesela şöyle diyebilirim. Buradan satmam. Çünkü bunu, bunu satarsam bunları eriştim. Yani ben diyorum ki büyüteyim arkadaşlar bunları. Bir gün söylerim size. Yani böyle orta boya falan tetralar boyuna kadar falan gelince ben bir şeyle size gönderirim. Sadece e, adres lazım. Bir de bir şeyler lazım işte. Belki gönderebilirim, onu söyleyeyim. Yani aynen gönderirim, aynen ya, aynen aynen. Gönderirim arkadaşlar, yeter ki onu verin siz. Tamam, kapını. Neyse arkadaşlar bunları şimdi anlatma sırası değil, daha var. Bu arada arkadaşlar cam açık, ses gelebilir. He bu arada taşlar koydum. Hmm, platimizin eşi öldü. Onun için plati alacaktık ama boş verdik. Platilerden öyle güzel yoktu. Tek renk vardı. Benim onlardan vardı yani, başka ben tür olabilirim belki platilerden dedim. Bakın bayağı büyüdü. Siz şu anda küçük görüyorsunuz ama büyük aslında. Şu, şu kadar falan. Odaklarsa. Yani parmağımın şu kadar falan. Ee, sonra hemen olayımıza geçelim. Arkadaşlar hemen ne kadar olduğunu size söyleyeyim. Çoğunlukla söylüyorum. Mustafa söylüyorum. Şu beş lira. Bu küçükler. Bunları tabii büyütebilirsiniz arkadaşlar. Püf nokta vereyim mi? Bunları nasıl böyle büyütebilirsiniz? O benim aldığım şu anda yine büyük boy moli gibi. Kılıç bu arada o arkadaşlar. Yavrulayacak, onun karnı şiş biraz herhalde. Yavrular.
Püf nokta arkadaşlar, bunlara solucanla beslemek. Beslerseniz bir aya kadar koskocaman olur. Tüm balıklar için vatoz, çöpçü, melek, beta, tetran, saydım gitti, lapistes. Ee, mesela sınırlı olan bir balık çöpçü. Çöpçü bile şu kadar olur. Sanırım yani vatozun zaten büyüme sınırı yok yani. Ee, arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben arkadaşlar bayağı vatoz besledim. Çöpçü hiç beslemedim. Çöpçü bu akvaryumu alınca yani sizin karşınıza geldi. Vatoz beslerdim böyle. Sadece şu lapistesim yoktu daha benim. Şeyim bir video atacağım arkadaşlar bu videodan önce. Lapiste, Japon balığı diğer akvaryumun. Onu işte arkadaşlar attı. O, orada ben e, Japon besliyordum. Orada habire vatoz var dört beş tane. Bakamıyordum. Alıyordum. Yani dört beş tane almıyordum da iki tane falan alıyordum. Bir kere dört tane almıştım. Almıştım. Bir hafta sonra ölüyordu. Çünkü arkadaşlar bakımını bilmiyordum. Yani bir ay falan yaşıyordu sonra ölüyordu. Nedeni bir yani direkt besle şöyle diyeyim. İki aya ölüyordu. Akvaryumun camını öyle bir temizliyordu ki kötü, kötü görünmesin diye. Vatozlar da sonra beslenemiyordu. Ve ölüyordu. Onu o zamanlar bilmiyordum tabii o kadar. Püf noktalar. Şimdi arkadaşlar gerçekten de öğrendim. Mesela bir saniye. Şunlar da arkadaşlar balık beslenmez. Ee, hemen niyesini de açıklayayım. Allah. Neyse arkadaşlar siz boş verin, ben onları sonra toplarım. Taş düştü. Onlar da balıklar arkadaşlar içeriden ve dışarıdan farklı görüyorlar. Gördüğünüz gibi büyük açı küçük açı var. O yüzden balıkların görme sistemi bozuluyor. Ve yukarıdaki yemleri algılayamıyor. O zaman da balık yem, yemediği için açlıktan ve göz bozukluğundan ölüyor. Böyle bir şey var bir de. Ben balıklarımızı ben size iyice göstereyim. Kılıcımız. Şöyle şunu kapatırsam daha mı güzel görünecek? Aynen böyle kapatınca daha güzel. Şurada ben akşam bunu çok seviyorum. Benim şu anda en sevdiğim bu kılıç oldu. Koskocaman. Bu yedi buçuk arkadaşlar. Küçük olansa hemen göstereyim. Bu değil şu. Aha çiftleştiler. Şurada kuyruğu sarı olan ise beş lira. Onlar küçük. Onlar yavru sayabiliriz arkadaşlar.
Bunlar yavru aslında, öyle satıyorlar. Şu da yedi buçuk. Bunlar, bu artık erişkinliğe yetişmiş. Bu otuz beş falan yaşındadır en az. Bunlar daha bir aylık arkadaşlar. Yani bir sıfır yaşında bunlar daha. Buraya atarsak belki bir yaşına girer. Bir yaşına daha girer belki. <laughs> Sinirden belki. Ben burada attım diye beni buraya attınız falan derse balık. He, kılıç, e, sadece kılıç mı aldın dersen, kılıç aldığında, ay kılıç diyorum. Ay, ay, ay aldığında sadece ay moli mi almıştın derseniz, hayır, eş de almıştım yavrulaması için. Eşi bir aya kadar öldü. Yani zaten belliydi. Siyah benek hastalığı gibi bir şey vardı. Hem yerlerde yatıyordu. İyiyim. Arkadaşlar niye baktım? Vatozumuzu görmek için. Vatozumuz büyüdü şurada. Şöyle. Gör, görünüyor. Burada beyaz olduğu için görünmez. Bu da büyüdü yani. Nereye gitti iki saniyede ya? Hakikaten iki saniye. Burada onu da büyüttük. Arkadaşlar ben çoğu şeyi gerçekten büyütebiliyorum. Mesela mavi teta gerçekten aldığım çok, çok küçüktü. Mesela ben size bir olayımı anlatayım. Bir dişi bir erkek lapistes almıştım. Tam son sayısı dört yüz tane lapistes neredeyse. Sonra Molly aldık. Molly, Molly geldiğinde teker teker ölmeye başladı. Şu anda akşam üzgünüm tabii. Lapistesim de güzeldi. Yani güzel bir balık gerçekten, özel, hele özel türleri. Ama bu tür gerçekten çok güzel. Dişi erkek daha kolay anlaşılabiliyor. Çünkü bunda renksiz olanlar dişi. Renkli olanlar erkek. Bu yüzden daha iyi anlaşılabiliyor. Ee, bu lapistesleri de büyütebilirsiniz. İyi bak şöyle bakın. Rengine geldi bu arada bizim tetra. Bu rengini değiştiriyor. Çok hava geldi mi bembeyaz oluyor. Havasız kaldı mı siyah oluyor. Öyle bir sıkıntısı var bunun. Bakın simsiyah oldu. Korkunca oluyor. Çok güzel cool duruyor ama ya. Aşağıya yavrularını şöyle göstereyim. Ee, arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Ben gösteriyorum. He he he.